إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Selamun Aleyküm. Merhabalar, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün size Vakia suresini anlatmaya çalışacağım. Hepimizin okuduğu, bildiği, illaki e, hadis kitaplarında denk geldiği, üzerinde çokça hadis olan e, çok değerli bir suredir Vakia suresi. Ama e, biz genelde bu sureyi işte dünyalık rızıklar için, rızıkları kazanmak için, zenginlik için, borcu olanın borcunu eda etmesi için okunması gereken bir sure olarak biliyoruz. Evet, bunlar için de okunur. Ama Vakia suresi aynı zamanda içerisinde barındırdığı iki tane ayet-i kerime itibariyle manevi fetihler, kalplerinizin fethi içinde çok tesirli bir suredir. Tabii ki bunu okumanın usulü var ve ben şimdi bu usulü anlatmaya çalışacağım size. Değerli arkadaşlar, Vakia suresinin okunması sabah ve akşamdır. Yani günde iki defa, sabah namazından sonra, akşam namazından sonra. Eğer akşam namazında okumaya fırsat olmayan kardeşlerimiz yatsıdan sonra herhangi bir zamanda, yani gecenin içerisindeyken bu sureyi ikinci kere okuması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Vakia suresinin hem dünyevi rızıklar hem de manevi fetihler için, fetihler açması için e, okumasının bir usulü, bir tertibi var arkadaşlar. E, Ben bunu anlatmaya çalışacağım size ve e, çokça tecrübe edilmiş, çok çok değerli bir bilgidir. Bunu size baştan söyleyeyim. İlgilenen arkadaşlar bir e, not alabilirler bunu. Kolay bir şey ama e, çok kadim, eski bir bilgi ve internette bulamayacağınız bir bilgidir. Onun için ilgilenen arkadaşların not etmesini istiyorum ki bu bilgiler kaybolmasın. Bunlar işte kullanacak değerli insanların elinde, onların elinde olsun olacaksa YouTube'da dolaşan işte saçma sapan videolara itibar etmek yerine, onları izlemek yerine en azından böyle değerli bilgileri bir kenara not edin. Buradan istifade etmeye çalışın. Buradan kazanç elde etmeye çalışın ve insanlara da buradan faydalı olmaya çalışın. İşte adam bir tane tılsım yazmış, işte bunu yaz, cüzdanın para dolup taşacak, gökten sana para yağacak falan. İşi cıvıtmışlar, işi artık böyle şirazesinden çıkartmışlar. Yani bu tür insanlara bırakın izlemeyi, itibar bile etmeyin, ciddiye bile almayın. Uzak durun daha doğrusu, boş bilgilerle e, aklımızı, beynimizi e, Doldurmayalım inşallah. Değerli arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Vakia suresini okuma usulü. Vakia suresini okuyoruz. Besmele çekiyoruz. Besmele'nin öncesinde Elem Neşrah okuyoruz arkadaşlar. Elem Neşrah suresini okuduktan sonra Bismillahirrahmanirrahim. İzâ veka'atil vakia leysa li vakate kâzibeh diye Vakia suresini okumaya başlıyoruz. İkinci sayfayı bitirdikten sonra üçüncü sayfanın sonunda arkadaşlar burada Fesebbih bismi rabbikel azim fele uqsimu bimevâqi'in nucum ve innehu laqasamun lev ta'lemûne azim. Şu ayeti kerimeyi ve innehu laqasamun lev ta'lemûne azim ayeti kerimesini bitirdikten sonra sayfaya devam etmiyoruz. Burada Vakia suresine özel bir dua vardır, bir dualama vardır. <clears throat> Bu duanın okunma yeri tam da bu sayfamın, bu sayfanın bitimidir arkadaşlar. Burada Vakia suresini Elem Neşrah'ı okuyoruz. Sonrasında Vakia suresine başlıyoruz. Bu sayfayı da bitiriyoruz. Bu sayfayı da bitirdiğimiz zaman ve innehu laqasamun lev ta'lemuna azim. Bu ayeti kerimeye geldiğimiz zaman Vakia suresine has, ona özel bir dua var. Bu duayı okuyoruz ve bu dua bittikten sonra diğer sayfaya geçip İnnehu lekur'ânun kerim fi kitabin meknun diyerek ayeti kerimeyi okuyarak sureyi bitiriyoruz arkadaşlar. Bu duayı ben size yazarak vermek isterdim ama çok da YouTube'u kullanmayı bilmiyorum açıkçası. Ben onun için bu duayı birazdan size okuyacağım. Ee, uzun bir dua değil zaten, kısa bir dua. Bu duayı bir kenara yazabilirsiniz ve Vakia suresini de bu usule, tertibe göre okuyup dualamasını bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki anlatmak istediğim şey, burada bu usule göre duayı da yaptıktan sonra, Vakia suresini bitirdikten sonra arkadaşlar sekiz tane esma var. Bu sekiz tane esmayı peş peşe okuyup bunu dört defa tekrarlamamız lazım. Bunu birazdan size kağıda yazdım, göstereceğim. Yani Vakia suresine başlıyoruz. Elem Neşrah ile Elem Neşrah okuyoruz. Sonra Vakia suresini okuyoruz. Buraya geldiğimiz zaman, yani şu üçüncü sayfanın sonuna geldiğin zaman ve innehu lekasemu lev ta'lemun azim ayeti kerimesinden sonra duruyoruz ve orada duasını, Vakia suresine özel, Vakia suresine has bir duası var. Bunu okuyoruz. Sonrasında dua bittikten sonra buradan ayet-i kerimeyle devam edip sureyi bitiriyoruz. Ve bitirdikten sonra dediğim gibi sekiz tane esma var. Bu sekiz tane esmayı dörder kere tekrarlayarak sonrasında da Esmaül Hüsna'yı, yani Allah'ın en güzel isimlerini okuyarak rızkımızı Hak Teala Hazretlerinden talep ediyoruz. Ve bunun okuma usulü budur arkadaşlar.
Bunu bu şekilde yaptığınız zaman bu defalarca tecrübe edilmiş, denenmiş ve gerçekten çok kadim bir bilgidir. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman Allahu Teala size hem dünyevi rızkınızı hem de e, manevi fetihleri, kalbinize manevi fetihleri nasip edecektir inşallah. Tabii ki Allahu Teala'nın takdiri ama ben usulünü size anlatıyorum. Değerli arkadaşlar, ben duayı okuyacağım şimdi. Vakia suresine geldik. Ondan sonra burada ve innehu lekasemun lev ta'lemune azim ayeti kerimesini okuduktan sonra şu duayı okuyorsunuz. Ben yavaş yavaş okuyacağım. Net bir şekilde okumaya çalışacağım. Siz de bir kenara not edebilirsiniz bu duasını. Ayet-i kerimeyi bitirip devamında duayı okuyacağım. Geldik Vakia suresini okuduk. Ve innehu lekasemun lev ta'lemun azim. Allahümme ya men huve hekeze ve la yezalu nes'eluke bi ezeliyetike fi deymumiyeti vahdaniyetike ve bi kulli alaike ve bi kıdemi zatikel kerimeti bi celalil celali bi kemalil kemali bi kahri kahri meymuni vahdaniyetike bi hakkı samadaniyetike ya evvelu ya ahiru bil havli vel tavli vel azameti vel arşi vel kursiyyi ve cahi seyyidina Muhammedin el Kureşi en tuyassir lana rızkana kullehu bila ta'bin ve la menne min ahadin vec'alhu sebeben li'ubudiyetike ve müşahedeten li ahkamir rububiyeti ve la tekilna ila enfusina tarfatan aynin ve la aqalla min zalike ela ilallahi tesirul umur. Burada bir duayı bitiriyoruz arkadaşlar. Sonra innehu lekasam innehu lekur'an-ı kerim fi kitabin meknun la yemassu ilel mutahharun diye devam eden ayeti kerimeyi okuyarak Vakia suresini bitiriyoruz. Sonrasında arkadaşlar bakın şurada şöyle sekiz tane esma var arkadaşlar. Vakia suresini bitirdikten sonra Kerimun, Vehhabun, Basitun, Fettahun, Rezzakun, Ganiyun, Mughni, Mutafaddilun. Burada Türkçelerini yazdım. Yani bunu bu şekilde dört defa tekrarlıyoruz. Yani dört bunu dört bunu değil arkadaşlar. Şu şekilde Kerimun, Vehhabun, Basitun, Fettahun, Rezzakun, Ganiyun, Mughni, Mutafaddilun. Kerimun, Vehhabun, Basitun, Fettahun, Rezzakun, Ganiyun, Mughni, Mutafaddilun. Bu şekilde dört defa şu sekiz tane esmayı okuyoruz ve bunun hemen peşi sıra Esmaül Hüsna'yı okuyup Allahu Teala'dan bu güzel esmaları ile, Esmaül Hüsna ile rızkımızı ve manevi fetihlerimizi talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Vakia suresinin okunma usulü budur. Bunu dediğim gibi not edin, bu çok değerli bir bilgidir ve çok tecrübe edilmiş bir bilgidir. Ben kendim şahsen defalarca tecrübe ettim ve Allah'ın izniyle bu şekilde de ben her gün okuyorum bu Vakia suresini sabah akşam. Zaten Vakia suresi dile alışan birisi için aşağı yukarı beş dakika süre içerisinde okunabilecek bir suredir. Ve bu terkipte belki bir beş dakika daha bu sureyi uzatabilir. Ama dediğim gibi karşılığını Allah'ın izniyle hem dünyevi hem de manevi olarak göreceksiniz diye umut ediyorum. Çünkü bunu defalarca biz tecrübe ettik. Kime verdiysek de onlar da bu şekilde tecrübe ettiler. Ve dediğim gibi bu değerli bilgiyi ben sizinle paylaşıyorum. İnşallah istifade edersiniz. İnşallah Allahu Teala rızkınızı genişletir, borçlarınızı hafifletir. Biz bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Biraz daha sık video paylaşmaya çalışacağız. Zaman buldukça, biraz zamanımız dar. Sağ olsun arkadaşlar sürekli olarak mesaj atıyorlar. Sürekli olarak sayfamızı güncel tutuyorlar. Daha çok video paylaşmamızı istiyorlar. Ben de bunu çok istiyorum. Çok da paylaşacağımız konular var. Çok anlatmamız gereken konular var. Hepsi hazır. Ama biraz zamanımı buraya da ayırmak istiyorum ben. İnşallah daha sık video paylaşmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahu ve Berekatuhu.